Bitlo YouTube kanalından herkese merhabalar. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de bir aradayız. Finans analisti Sayın İslam Memiş'le piyasaları değerlendireceğiz. Hem faiz kararını konuşacağız, hem çok merak edilen bir konu olan bu otuz euro gümrük sınırı meselesini konuşacağız. Ee, onunla ilgili bazı bilgiler verecek bize İslam Bey. Hem de e, tabii ki her zaman olduğu gibi Bitcoin fiyatını, altın fiyatını, gümüş fiyatını değerlendireceğiz ve sizlerin sorularını İslam Bey'e yönelteceğim. Şimdi yayınımıza davet edelim İslam Bey'i. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz umarım.
Ben deyim, çok teşekkür ederim.
İsterseniz hemen gündemi konuşmaya başlayalım.
Tabii.
Bugün saat ikide faiz kararını açıklayacak Merkez Bankası.
Evet.
Yılın ilk faiz kararı olacak. Beklentiniz nedir ve e, bunun sonucunda özellikle döviz tarafında ne görmeyi beklemeliyiz? Yatırımcılar nasıl pozisyon almalı faiz kararı öncesinde?
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bugün saat on dörtte yılın ilk faiz kararını açıklayacak. Piyasaların genel kanısı yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi yapacağı yönünde. Ee, eğer bir sürpriz yapmazsa yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi gelebilir. Ee, ancak ben artık iki bin yirmi altı yılındaki stratejim şu yönde. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını enflasyon belirleyecek. Enflasyona karşı, e, yapılan, e, açıklanan rakamlar, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararında etkili olacak. O yüzden ben iki bin yirmi altı yılında enflasyon rakamlarını daha çok önemsiyorum. Ocak ayında enflasyon rakamı yüksek gelebilir. O yüzden yüz baz puanlık bir faiz indirimi gelirse benim için de şaşırtıcı olmaz, sürpriz olmaz. Ee, yine her halükarda, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bugün, e, bir faiz indirimi yapabilir diye tahmin ediyorum. Pas geçmesi halinde sürpriz olarak piyasalar bunu algılar. Ama dediğim gibi bu yıl bence enflasyon rakamları, e, Merkez Bankası'nın faiz kararında etkili olacak. Yine enflasyon tarafında yüzde yirmi ve altındaki rakamlar bekleniyor. yüzde yirminin aşağısını ben rakam şahsen beklemiyorum. E, ama e, şartlara göre revizeler olabiliyor malum biliyorsunuz. yüzde otuzun aşağısında geçen yıl bekleniyordu. yüzde otuz ikiden yılı tamamladı. Yine yüzde otuz bir buçuk civarında. Yine muhtemelen de e, yıl boyunca düşük bir enflasyon rakamı rakamsal değerler üzerinden göreceğiz. E, ama e, dışsal etkenlerden dolayı, jeopolitik gerilimlerden dolayı, iklim değişikliğinden dolayı kuraklık burada çok etkili. Gıda fiyatlarında yaşanabilecek yine agresif yükselişler burada tekrar yeni bir revizeyi gündeme getirebilir. Döviz tarafı malum yine stabil, geçen yıl olduğu gibi. Bu yıl yine döviz tarafının stabil kalmasını bekliyorum. Maksimum elli lira seviyesinin üzerinde bence göstermezler. O yüzden e, biz e, kur atağı beklemediğimiz için teknik olarak e, Merkez Bankası'nın faiz indirme süreci devam edecektir. Yine e, mevduat faizlerindeki gerilemenin ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Konut kredilerindeki faiz oranlarının devam edeceğini tahmin ediyorum. E, konut tarafında yüzde iki nokta kırk dokuz gördüm e, en son araştırdığım kadarıyla faiz oranlarını. Ben bu yıl yüzde ikinin aşağısına çekilmesini bekliyorum. E, yine ekonomi yönetimi belirlemiş olduğu politikada ben e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl boyunca faiz indirimlerini e, indirme ve devam ettirme olasılığını güçlü gördüğümü söyleyebilirim.
Hocam ekonomi yönetiminden söz etmişken sizin de hafta içinde bu konuda bazı açıklamalarınız oldu. Bu, e, gümrükte işte otuz euro sınırı ve gümrük zorunluluğu, özellikle genç girişimcilerden bununla ilgili hani, e, bir düzeltme beklentisi dair yorumlar vardı.
Evet, evet. Evet.
E, siz de bu yönde bir, bir, e, bilgi verdiniz insanlara, hafta içinde konuşma yaptınız.
Evet, evet.
E, burada bu tarafta bir gelişme var mı? Nedir beklentiniz? Bununla ilgili?
Bu karar, bu karar açıklanınca Onur Bey, e, ben yanlış bir karar olduğunu değerlendirdim. Tekrar gözden geçirilmesi gerektiğini ifade ettim. Yine kişisel kanaatim şu yönde: bazı kalemlerde veya çoğu kalemlerde, özellikle elektronik ve teknoloji tarafındaki kalemlerde bu e, muafiyetin tekrar e, eskisi gibi olacağını ben tahmin ediyorum. Bu konuyla alakalı önümüzdeki hafta Sayın Ticaret Bakanımızla bizzat görüşeceğim. Köşe yazındaki, e, köşe yazımla alakalı orada bir e, soru cevap şeklinde bir görüşmem olacak Sayın Ticaret Bakanımızla. Burada bizzat soracağım. Bununla ilgili neden böyle bir karar alındı, işin içeriği nedir ve devamında yeniden bir güncelleme olacak mı diye net bir soru soracağım. Önümüzdeki hafta yayında bununla ilgili net cevaplar verebilirim size. Ama bu uygulama tamamen e, bütün kalemleri kapsaması çok yanlıştı. E, çünkü fırsatçılık hemen beraberinde geldi bu kararın e, iptal olmasıyla birlikte. Birçok kalemde yine e, fahiş zamlar yapıldı. İçeride üreticiyi destekleyelim ayrı bir konu. İçeride üreticilerin fırsatçılık yapması ayrı bir konu. İçeride genç girişimci gençlerimiz var. E, bunların istihdam edilmesi lazım. Sürecine destek vermek lazım. Dolayısıyla otuz euro gibi rakamların burada e, yasağa takılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve ben bu konuda yeni bir güncelleme olacağını tahmin ediyorum.
Hocam şimdi isterseniz izleyici sorularıyla e, karışık gidelim. Biraz interaktif de olsun.
Tabii, tabii.
İzleyicilerimiz de, e, sorularını yorumlara yazarlarsa buradan ben takip ediyorum, sormaya çalışacağım ki tabii altınla ilgili hemen mesela Çağatay Bey bu fiyattan altın alınır mı diye sormuş. E, altın fiyatlarında yükselişin daha ne kadar süreceğine yönelik sorular var. Artık, e, altı bin sekiz yüz gram altın olmak üzere.
Evet.
E, bu, e, sizin kısa vadeli beklentiniz nedir? Altın fiyatlarında bir düzeltme bekliyor musunuz yoksa yükseliş devam edecek mi?
Çağatay Bey'e selamlar öncelikle. Benim iki bin yirmi altı yılında şöyle bir stratejim vardı. Bunu sık sık dillendiriyorum zaten. iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar yükseliş yönlü beklentimin devam ettiğini, ons altın tarafında dört bin sekiz yüz seksen dolar, eğer dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa beş bin yirmi dolar direnci var yukarıda. Gram altın tarafında yılın ilk yarısında sekiz bin lira seviyesiyle alakalı beklentimin devam ettiğini tekrar sözlü olarak beyan etmek isterim. Ancak ben kişisel olarak, yani İslam Memiş olarak bu fiyatlardan altın maliyeti yapar mıyım, gümüş maliyeti yapar mıyım sorusunun cevabı bende hayır, ben yapmıyorum. Altın ve gümüş karşısında Bitcoin daha ucuz olduğunu gözlemliyorum. Bu pozisyonumu koruyorum. Hatta elime nakit geçtikçe ilave yapmaya devam ediyorum. E, dolar, euro daha e, ucuz geliyor. Dolayısıyla bu tarafta daha fazla ilgileniyorum. Şu anda emtia tarafıyla o beklediğim direnç seviyeleri daha üç haftada geldiği için hatırlarsınız iki bin yirmi beş yılında da aynı şekilde olmuştu. Yıllık getiriyi hemen e, böyle yılın ilk çeyreğinde vermişti altın fiyatları. Yine aynı senaryoyu görmeye devam ediyoruz. Yine ortada bir şey yokken bilerek ve isteyerek piyasayı manipüle ediyorlar jeopolitik gerilim açısından. E, her zaman yükselerek e, sistem kurucular, e, büyük balinalar kazanmaz. Zaman zaman düşüş yönlü hamleler yaparak, manipülasyon yaparak da ciddi paralar kazanabilirler. Ben kar satışlarını bekliyorum. O yüzden altın tarafındaki portföylerde mesela arkadaşların elinde e, altın vardır. Bu altın pozisyonunu koruyordur. E, ben o zaman yakın çevreme diyorum ki dört bin sekiz yüz seksen beş bin yirmi dolar aralığında kademeli çıkış yapabilirsiniz. Oradan daha alttan alma şansınız yıl içinde mutlaka olacaktır. dört bin sekiz yüz seksen beş bin yirmi dolar aralığı kademeli çıkış için benim e, hamle yapacağım seviyeler. Ama e, bu seviyelerden ben şahsen almayı düşünmüyorum. Biraz daha beklemeyi tercih ediyorum. E, dolar stabil olduğu için iç piyasalarda, bir de işçilik biraz daha az olduğu için fiziki gram altın tarafında haliyle altın çok agresif bir şekilde yükselmiyor. Yine yedi bin lira seviyesindeyiz. Yılın ilk yarısında yine sekiz bin lira seviyesi odamda olacak. Ama biliyorsunuz Trump'ın nasıl bir açıklama yapacağı belirsiz. Yani bu belirsiz bir süreçten geçiyoruz. Öngörülemeyen bir süreç yaşanırsa yine yıl içinde, bu yıl sonuna kadar, yılın son çeyreği mesela, yine gram altın tarafında beş bin, beş haneli rakamlar, yani on bin rakamlar sürpriz olmaz. Ama dediğim gibi ben ons altın tarafıyla işlem yaptığım için, gram altın tarafıyla işlem yapmadığım için Yine ons altın tarafındaki düşüşleri beklemeye devam edeceğim. Ben sabırlı bir yatırımcıyım. Belli bir plan dahilinde yoluma devam ediyorum. O yüzden e, altın ve gümüşten ziyade benim tercihim bugünlerde Bitcoin, dolar, euro en azından kenarda bu şekilde beklemeyi tercih ediyorum.
doksan bin doların da altına düştü hocam. Yani şu anda seksen bin dolar seviyesinde, hatta bir kontrol edeyim.
Evet.
Evet, seksen dokuz bin sekiz yüz kırk bir dolar seviyesinde.
Evet. Evet.
Ee, isterseniz hani siz Bitcoin'in adını almışken kripto tarafına da girelim. Bitcoin çünkü çok soruluyor. Şu an alalım mı? Daha aşağısı var soruları çok.
Evet. Vallahi bu kişinin bakış açısıyla alakalı bir durum. E, seksen doksan bin dolar aralığında oyalanmaya devam ediyor. Ben elime geçen parayla, yani topyekün hepsiyle değil ama elime geçen parayla bir tercih yapıyorum. Yani değerli metaller tarafında, altın, gümüş tarafında pozisyon mu almam lazım? Diğer enstrümanlarda mı? Ben bunun birinci sırasına Bitcoin'e koyuyorum. Geçen hafta da bunu açıklamıştım malum biliyorsunuz. Ben e, maliyet düşürmek için her düşüşü bir alım fırsatı olarak görmeye devam ediyorum. E, Ben Bitcoin tarafında bu yıl kötümser değilim. E, iyimser bir beklentim var. Sadece ekme zamanı ek, e, biçme zamanı biç. Taktik bu şekilde. O yüzden şu anda altından çıkış yapanlar ne de bekleyeyim diye bir soru soruyorsa bunun adı bence Bitcoin'dir, Ethereum'dur. Yine gümüş tarafında kar satışı yapmak isteyen yatırımcı nerede bekleyeyim diye soruyorsa bunun adı bence Bitcoin'dir, Ethereum'dur. Diğer tarafta dolar ve euroda beklenir mi? Evet, en azından açıkta kalmamak için beklenebilir. Ama ben birinci sırayı Bitcoin'e koyduğumu söyleyebilirim.
Evet, e, izleyicilerimizden de özellikle sorularını kaçırdıklarım varsa yorumlara tekrar yazarlarsa, e, onu da rica etmiş olayım. Cihat Bey, ons gümüş hangi seviye için alım fırsatı olarak görülmeli demiş. E, gümüşün devri bitti mi soruları da var.
Yok. Daha bitmedi.
Değerlendirmek.
Yolu var ama e, çok yüksek. Ben bunu e, yaklaşık bir ayda dillendiriyorum. Geçen yıl boyunca, bakın iki bin yirmi beş yıl boyunca her zaman gümüşü önermiştik ve şampiyon olarak gümüşü ilan etmiştik. Ve bizi mahcup etmedi. yüzde iki yüz gram tarafında, yüzde yüz elli ons tarafında bir getiri sağladı. Ama ben iki bin yirmi altı yılında gümüşü şampiyon olarak maalesef ilan edemiyorum. Çok agresif yükseldi. Gümüş benim nazarımda kısa vadede bir yatırım aracı olmaktan çıktı. Çin nedenli spekülasyon aracına dönüştü ve spekülasyon aracına dönüştüğü için de sağlıklı yükselişler yapmadığını, e, görüyorum. Altın gümüş rasyosu elli seviyesinin altına kadar sarktı. elli elli iki bandında oyalanıyor. O yüzden elinde, e, gümüş bulunduran yatırımcı varsa, rasyoyu kullanmak istiyorlarsa bence rasyo iyi bir seviyede. Aşağıda kırk beş seviyesi var bu arada, onu da unutmamak lazım. Ama hiçbir şeyin dibini bulmak, zirvesini bulmak gibi finansal piyasalarda böyle bir düzen yok. Ama gelmiş olmuş olduğu noktayı referans aldığınız zaman sekiz aylık trendi, burada rasyo oldukça ucuzladı. O yüzden, e, ben bile yetmiş yedi seviyesinde en son kendi kişisel pozisyonumu almıştım. Beklemeye devam ediyorum. Acelem yok. Gümüş sabrı seviyor çünkü. Gümüş yatırımcı sabırlı olması lazım. İlk defa gümüş alacak olan yatırımcıya ben kesinlikle, ya bu benim kişisel değerlendirmem, E, bütün yakın çevreme hayır diyorum. Yani evet, gümüşün uzun vadede daha gidecek çok yolu var. Rasyo tarafında aşağıda çok alan var ama kısa vadede perdenin arkasında bir emtia savaşı olduğu için, altın gümüş savaşı olduğu için Amerika kozunu altın tarafından kullanıyor. Çin kozunu gümüş tarafından kullanıyor. Böyle bir emtia savaşı var. Ben bu emtia savaşlarının arasında e, heba olmak istemem bir yatırımcı olarak. Kenarda bu savaşı izlerim. E, dolayısıyla e, biz bundan sonraki süreçlerde gümüş tarafını desteklemeye devam edeceğiz. Ama kısa vadede uzak duruyor muyuz? Evet. İlk güçlü destek seviyesi benim nazarımda seksen beş dolar seviyesi. seksen beş dolar seviyesini mutlaka görmek isterim. Ondan sonra tekrar haftalık bazı analizlerimiz olur. Mutlaka portföylerde e, yorumlarız. E, gümüş alınabilecek bir seviye nerelere kadar diye. Ama şu anda ben e, ons tarafta ilk etapta seksen beş dolar seviyesini görmek istiyorum.
Hocam, e, Metin Emre Bey aslında bizi borsaya sokacak bir soru sormuş. Teknoloji hisseleri şu anda alınır sorusu.
Evet, kesinlikle alınır. Yapay zeka, teknoloji, gıda, e, savunma sanayi, buraları ben önemsiyorum. Bu portföylerde e, mutlaka önemli. E, işte bu yurt dışı borsaları biraz daha önemli olmaya devam ediyor. Yurt dışı borsalarda da kötümser değilim. Yurt dışı borsalarda benim nazarımda en kötü geride kaldı iki bin yirmi beş yılında. Ben e, iki bin yirmi altı yılında yükseliş yönlü beklentimi tekrar korumaya devam ediyorum. İlk e, direnç seviyesi olarak da pozitif yönde on dört bin puan seviyesi olacak. Tekrar on dört bin puan seviyesi e, yaşanınca tekrar bakarız. O gün yorumlarız. Yani şu anda on dört bin puan seviyesi benim radarımda olan bir seviye olacak.
Hocam düzenli izleyicilerimizden Ömer Bey altcoin'leri sormuş. Altcoin, bir altcoin rallisi bekliyor musunuz yılın ilk yarısında ve şu anda Bitcoin için olumlu olduğunuzu söylediniz. Bu Ethereum altcoin'ler için de geçerli mi?
Evet. Ethereum için de geçerli. Ben altcoin'ler tarafında yılın ilk yarısında e, emtia taraflı, emtia sebepli maalesef e, bir boğa piyasası beklemiyorum. Ama yılın ikinci yarısında bekliyor muyum? Evet, bekliyorum. Bitcoin ve Ethereum başı çeker, altcoin'ler de gelir. Ben e, yılın ikinci yarısında kripto para piyasasından umutkarım. E, olumsuz, karamsar bir tablo yok benim nazarımda. Özellikle emtia tarafından çıkış yapmak isteyen yatırımcılar için de bence e, Bitcoin, Ethereum daha mantıklı bir portföy e, çeşidi olabilir.
Ee, bir izleyicimiz de hocam şeyi sormuş. Yani kısa vadeli için gümüş buradan alınmaz. Tamam diyor. Peki uzun vade elinde tutacaklar için gümüş almak için uygun bir seviye midir burası?
Ee, uzun vade en az dört yılı planlıyorsa evet, e, bunda problem yok. Ama kısa vadede şöyle bir tercih de yapmak lazım. Hani mesela örnek veriyorum, on bin dolarım var. Uzun vadeli bir yatırımcıyım. Ee, uzun vadeli olduğum için de geri çekilmeler umurumda değil. Hani sabırlı bir yatırımcıyım. Gümüş alayım mı? E, evet alınmalı ama bence e, yüzde elli alınması daha mantıklı geliyor bana. Yani yüzde elli dolarda ya da euroda beklersiniz. yüzde elli alırsınız. E, en azından o teknik satışlar, e, yapılması gerekiyor. Yani sağlıklı yükselişler için o düşüşlerin mutlaka olması gerekiyor. E, eğer yüzde ellisini alırsa arkadaşımız diğer yüzde ellisini de kar satışlarını yaparak maliyetini, ortalamasını düşürebilir. Uzun vadede evet alınabilir ama yüzde elli alıp yüzde elli beklemek bence daha mantıklı.
Hocam ufak ufak toparlayacağız ama, e, Huriye Hanım platin için görüşlerinizi sormuş.
Ee, diğer endüstriyel metaller topyekün, e, bir yükseliş trendinde geçiyor. E, iki bin dört yüz altmış üç dolar seviyesindeyiz. E, diğer değerli metaller de yükseliş trendinde olduğu için bu da arkadan gelmeye devam ediyor. Burada teknik olarak biraz daha düzeltmenin yapmasını, e, ben şahsen görmek isterim. E, iki bin dört yüz elli dolar seviyesi aşağı yönde kırıldıktan sonra aşağıda yine, e, iki bin üç yüz doksan dolar, iki bin üç yüz doksan beş dolar destek seviyeleri var. Ee, uzun vadede evet, kısa vadede o teknik düşüşlerini tamamen tamamlamadı benim nazarımda.
E, hocam Murat Bey Bitcoin için ilk yarıda da yükseliş olmaz mı? Yani bu Bitcoin ile ilgili izleyicilerimizden bugün çok soru geldi.
Evet, ben şöyle, yani kesinlikle olmaz diye bir şey söylemiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Yani bunu samimiyetle söylüyorum. E, yarın sabah piyasalarda ne olacağını inan, bütün yatırımcılar bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Dolayısıyla her an her şey olabilir. E, dolayısıyla evet, ben en kötü ihtimal ikinci yarıyı referans aldım kendime. Orta vadeli bir yatırımcı olarak. Ama, e, evet, daha erken de başlayabilir. Yani Şubat'ta olabilir, Nisan'da olabilir, ilk yarıdan ilk yarıda olabilir. Ama kesin bir, e, böyle cümle kullanmam için beklentimi biraz daha artırmam lazım. Piyasalardaki manipülasyon süreci devam ettiği için, Grönland konusu belirsizliğini koruduğu için, İran konusu belirsizliğini koruduğu için burada jeopolitik gerilimi her zaman diri tutmaya devam ediyorlar. Bu söylemler de kripto para piyasasını baskılıyor. Ha, bir ihtimal var ama güçlü bir ihtimal. Bu ihtimal de şu, ben şahsen beklemeye devam ediyorum. Daha önce açıklamıştım yayınlarımızda. Eğer Rusya-Ukrayna tarafından bir barış haberi gelirse ilk yarıda, evet, kripto para piyasasında hızlı boğa piyasası görebiliriz. E, böyle bir ihtimal var mı? Evet var. Ama ne zaman olacak onu bilmiyoruz.
Hocam toparlamak adına, e, izleyicilerimizden de özellikle yayını, e, biraz daha geç açan izleyicilerimizden sanırım, e, altın sorularıyla gelmeye devam ediyor. E, altın bu fiyatlardan alınır mı sorusu. Toparlamak adına ve altın tarafını ve bitcoin tarafını özetlersek çok sevinirim.
Tabii. Ben, e, kişisel olarak yaptığım hamle şu yönde. Ben bu fiyatlardan altın almıyorum. Yukarıda beş bin yirmi dolar direnci var. Yani dört bin sekiz yüz seksen dolar ilk yarıda bekliyordum. Daha üç hafta gerçekleşti. İlk yarıda beklediğim rakamlar üçüncü haftada gerçekleşti. Agresif yükseldi. Piyasalarda sağlıklı bir gidişat yok. Güvenli limandır. Orası ayrı bir hikaye. Ben biliyorsunuz altın ve gümüş savunucusuyum. Ama bu fiyatlardan ben altın ve gümüş maliyeti yapmıyorum. Kenarda birkaç ay beklemeyi kendime tercih ediyorum.
Elinde tutanlar, elinde tutanlar tutmaya devam etmeli eğer nakide ihtiyacı yoksa, bu bir. İkincisi, elinde altın olan yatırımcısı da kar satışı yapmak istiyorsa dört bin sekiz yüz seksen beş bin yirmi dolar arası bence çıkış için uygun fiyatlardır. Peki altın tarafında kar satışlarımızı yaptık, çıkış yaptık. Nerede beklemeliyiz? Bunun birinci sırasına ben Bitcoin'i koyarım. İkinci sıraya, e, Ethereum'u koyarım. Üçüncü sıraya Euro, dördüncü sıraya doları koyarım. Burada beklemeyi tercih ederim.
Hocam son olarak, e, her zaman olduğu gibi, her hafta olduğu gibi sizden haftalık bir sepet rica edeceğim. bir milyon liram var. Bu hafta neler almamı önerirsiniz?
Onur Bey, bu hafta bir milyonluk, e, T L'mle beş yüz bin liralık Bitcoin, iki yüz elli bin liralık Euro, iki yüz elli bin liralık dolar yapıp kenarda beklerdim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.
İnşallah.
Evet, her perşembe olduğu gibi bu perşembe de finans analisti Sayın İslam Memiş'le altını, bitcoin'i, gümüşü, dövizi konuştuk, borsayı konuştuk. Ee, sizlerin de sorularınızı sormaya çalıştım. Yayını kapatmadan önce, e, aşağıdaki alt bantta da gördüğünüz üzere Bitlo'da şu an bir kampanya var. Tüm yeni üyelere iki yüz elli T L değerinde dijital ons altın, kripto ons altın, Tether Gold hediye ediliyor. E, açıklamadaki linkten ve bitlo nokta com üzerinden kampanya detaylarına ulaşabilirsiniz. E, önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Yine aynı saatte Perşembe günü saat on birde Bitlo YouTube kanalında buluşacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve, e, yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.